Merhaba çocuklar. Güne bir atasözüne hoş geldiniz.
Bugünkü atasözümüz ne ekersen onu biçersin. Toprağa hangi bitkinin tohumunu ekersek onun ürününü alırız değil mi? Çilek tohumundan portakal olur mu hiç? Ya da gül ağacında lale. Olmaz değil mi? Toprağa domates tohumu ekersek o bitki zamanla büyür ve bize tekrar domates verir. İşte bu durum davranışlarımız için de geçerlidir. Mesela biz insanlara saygılı olursak çevremizden de saygı görürüz. O halde ne ekersen onu biçersin atasözünün anlamı nasıl davranırsan aynı şekilde karşılık görürsün olacak. Hadi ne ekersen onu biçersin atasözüyle ilgili cümlemizi kuralım. Sana nasıl davrandığımı sorgulama. Bana nasıl davrandığını hatırla. Unutma, ne ekersen onu biçersin.
Sonraki atasözümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.